Son 10 yılda ortaya çıkan çok sayıda kanıt ve canlı tanıkların beyanları, insanlıktan nasibini almamış Çin Komünist rejiminin toplama kampındaki Uygurlar ve Tibetliler, Çin'deki Falun Gong uygulayıcıları dahil olmak üzere sayısız siyasi tutuklu ve düşünce mahkumlarının organlarını yasa dışı zorla topladığını ve özellikle de Uygurlardan çalınan canlı organların helal organ etiketiyle İslam ülkelerine satıldığını, Doğu Türkistan başta ülkedeki belirli havaalanlarında organ nakli için özel yeşil koridor oluşturulduğunu gösteriyor. Çin basınına yansıyan bilgilere göre Urumçi'deki organ bağışçılarının 24 bine ulaştığı dikkat çekiyor. Urumçi Akşam Gazetesi'nde 26 Mart'ta yer alan habere göre sözde Şinjiang Kızıl Haç Cemiyeti, Urumçi'de sözde Hayat ve Övünç adlı etkinlik düzenleyerek organ bağışçılarını anma programı gerçekleştirdi. Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da Uygur iş adamları ve liderleri toplama kamplarına veya cezaevlerine atılıp malları yağmalanıyor, ticari faaliyetleri durduruluyor. Öbür taraftansa Doğu Türkistan'a doldurulan Çinliler içeri atılan Uygurların işlerine ve mallarına çöküyor. Şinjiang Gündelik Gazetesi'nde yer alan bilgiye göre Doğu Türkistan'daki sözde Şinjiang Uygur Özerk Bölgesi Piyasa Denetleme İdaresi 2024 yılbaşı itibariyle 266.700'ü Doğu Türkistan'a konuşlandırılan Şinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu olmak üzere 2476 milyon resmi kayıtlı işletme bulunduğu ve bu rakamın bir önceki yıla göre %7,75'lik bir artış gösterdiğine işaret ediyor. Çin vatandaşları Güney ve Orta Amerika'dan kuzeye, Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçan ya da sığınma arayan yeni bir grup haline geldi. Bu tehlikeli yolculuğu sınır atlamak olarak adlandırıyorlar ve bazen kazalar da yaşanıyor. Amerika'ya gelen yasa dışı göçmenler arasında Çin vatandaşlarının sayısı 12 yılda en belirgin şekilde arttı. İstatistiklere göre 2023 yılında ABD-Meksika sınırında 37 binden fazla Çin vatandaşı gözaltına alındı. Bu sayı 2021 yılına kıyasla 50 kat daha fazla. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Endonezya'ya yükselen büyük ekonomilere sahip iki ülke olarak gelişmekte olan ülkeler arasındaki Güney-Güney işbirliğine öncülük etme çağrısında bulundu. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Xi, 14 Şubat'ta yapılan seçimlerde devlet başkanı seçilen ve göreve Ekim ayında başlayacak olan Endonezya Savunma Bakanı'nı seçimlerden sonraki ilk yurt dışı ziyaretinde ağırladı. Fransa Dışişleri Bakanı Çin'e ziyaretinde Pekin'den Ukrayna'daki savaşın sonlandırılması için Rusya'ya açık mesaj vermesini istedi. Bakan, Çinli mevkidaşı Wang Yi ile Pekin'de görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında Avrupa ile Çin arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin yanı sıra Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin değerlendirmede bulundu. Gazze'de yardım faaliyetlerinde bulunan sivil toplum kuruluşu World Central Kitchen, İsrail'in hava saldırısı sonucu 7 personelinin öldüğünü açıkladı. Dünya Mutfağı'nın kurucusu ve başkanı çalışanların İsrail ordusunun hava saldırısında öldüğünü belirtti.